Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni bir dersimizde beraberiz. Ee, Enes Hocam'la birlikte İdğam-ı Mütekaribeyn konusunu işleyeceğiz. Yine Karabaş tecvidimizden devam edelim. Kaçan mahrecinde veya sıfatında yakınlığı olan harfler birbirine uğrasa İdğam-ı mütekaribeyn olur. Mahrecinde veya sıfatında yakınlığı olan, ama bunlarda ama bunun harfleri iki mahreçtedir.
Evet. Yani mahreçleri ve sıfatları birbirine yakın olan harflere mütekarip, karşılıklı yaklaşan, birbirine yakın demiş oluyoruz.
Evet. Mahrecinde ve sıfatında yakınlığı olan. Tabi başka mahrecinde sıfatında yakınlığı olan harflerde de bu geçerli midir? İmam Asım'ın, biz İmam Asım esas aldığımız için onun e, kurallarını naklediyoruz şu an.
Evet.
Bu da iki mahreçtedir. Biri lam ra mahrecidir.
Yani aslında buna bir mahreçmiş gibi söyledi ama bunlar iki ayrı mahreç.
Tabi yakınlığı dedi ya zaten tarifinde, mahrecinde veya sıfatında yakınlığı olan.
Birbirine yakın olan, evet, evet,
Yani tamamen aynı yer değil ama yakın.
evet.
Dolayısıyla e, lam ve ra. Birincisi bu. Lam ve ra. Örnek misali dedi zaten şurada. Misal ne? Kur Rabbi bir örneği. Tam idgam yapıyoruz. Daha önceden e, bir başka dersimizde bahsettik. Tam idgam, nakis idgam diye. E, bunda da tam idgam yapıyoruz. Kur Rabbi, yani lamı tamamen ra'ya dönüştürüyoruz. Ra'nın içine atıyoruz. Artık lam yok, ra var. Dolayısıyla şeddelediğimiz için bir elif miktarı da tutacağız ki iki harf olduğu belli olsun. Kur Rabbi gibi. Diğer örnek Berrafa'hullah. Berrafa'a berra. Tamamen yine e, lamı ra'ya dönüştürüyoruz.
Evet, şeddeli ra yapmış olduk.
Evet.
Bunun iki tane örneği var galiba Kur'an-ı Kerim'de.
Evet, lam ra'nın iki örneği. Kur Rabbi berrafa'ahullah.
Ee, yani belki başında, belki kulün başında başka bir ve kul, fekul vesaire olabilir ama sonuçta sonuç
Başka bir örnek hatırlamıyorum yani. Ha, var, öyle var. Ve kur Rabbi e'uzu bike e'uzu bike min hemezati şeyatin mesela. Ve kur Rabbi, evet.
olabilir ama sonuçta temel olarak iki tane örneği var.
Evet, kur Rabbi şeklinde geliyor.
Evet.
Berrafa'ahullah da Hazreti İsa'nın meselesinin anlatıldığı yer.
Evet.
Ee, birincisi lam ve ra mahreciydi. Diğeri de ve biri kaf kef mahrecidir. Kaf harfinin kef harfine uğradığı mahreç.
Bunun örneği bir tane Kur'an-ı Kerim'de e, yirmi dokuzuncu cüzün son sayfasında Mürselat suresinde geçen misali Elem nahlukkum nahlukkum kaf harfini kef harfine idgam ediyoruz. Ee, nakıs idgamı da caiz olsa da e, esas alınan tam idgamı. Yani her ikisi de caiz olsa da daha çok tercih edilen tam idgam olduğu için biz de onu esas alıp onu okuyoruz.
Bir de öyle okuyalım hocam.
E, e, nakıs idgam halini de okuyayım mesela. Elem nahlukkum.
Tam idgam.
Sanki kaf harfini telaffuz edecekmişim gibi yapıyorum ama telaffuz etmeden e, kefe geçiyorum. Nahlukkum. Tam idgam yapayım. Nahlukkum.
Evet. İkincisi yani tam idgam daha yaygın olan, daha kolay. Direkt şeddeli kaf yapıyoruz.
Evet, kolay olan da o zaten. Evet.
Kafın kalınlığını vermiyoruz. Evet.
Evet, bunun tarifi de tarifi ma teqarabe mahracen ev sıfaten. Zaten e, konunun başında e, mahreç veya sıfatında yakınlığı olan harfler demişti. E, birbirine uğrarsa demişti. İşte aynen onun Arapça şekli, o cümlenin Arapça şekli. Ma teqarabe mahracen ev sıfaten.
Evet.
Mahreç veya sıfat açısından e, birbirine yakın olan harflerin birbirine uğraması. Şimdi bunda ufak bir detayımız var hocam.
Evet.
Ee, şeyde kella bel rane hani şeyde e, Mutaffifin suresinde geçen Mutaffifin suresinde geçen kella bel rane.
Evet. Evet.
Burada da görünüşte lam raya uğruyor. E, şartlar tamamen müsait. Yani lam cezimli, birinci harf cezimli, ikincisi harekeli olacak. Asım kıraatinin e, ana unsuruydu bu. Birinci harf cezimli, ikinci harf harekeli olursa idgam yapılabilir. Tamam, bu açıdan sıkıntı yok. Lam cezimli, ra harekeli ama burada e, manada bir sıkıntı oluşuyor. Tek kelimeyle okunduğu zaman, yani idgam yapıldığı zaman, yapıldığı zaman sanki berrane şeklinde oluyor. E, farklı manalara kayabiliyor. Dolayısıyla o yüzden bunu idgam yapmıyoruz. Mutaffifin suresindeki burada zaten Mutaffifin suresinde burada altında sekte yazar Kur'an-ı Kerim'lerde. Burada sekte ile okunur. Kella bel râne alâ kulûbihim şeklinde sekte yapıyoruz. Yarım elif miktarı duruyoruz, sonra devam ediyoruz. Yani lamı burada açıktan okuyoruz. İdgam yapmıyoruz.
Evet. Sekte izharla yapılır. Ee, mesela ve kîle men rak Kıyamet suresinde de yine e, izhar yapıyoruz. İdgam bilagunne yapmıyoruz.
Evet.
Ee, orada da idgam bile bununla yapılmıyor. Evet.
Evet.
Burada da aynen idgam mütegaribeyn e, yapmıyoruz. İzhar ile okuyoruz. Evet Enes Hocam, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şimdi bu mütekariplerin, e, mütekaribeynlerin altında idgam yazıyor galiba Kur'an-ı Kerim'de, değil mi hocam? İkisinde de yazıyor mu?
Hocam genelde yazar. Genelde yazar ama şunu da söyleyelim. Bir eklemem gereken bir şey var.
Hı
Bu mahreçler e, lam ra mahreci dedik ya.
hı.
Sıralaması da öyle olmak zorunda. Yani e, mesela şurada önce lam sonra ra. Tersi olmaz.
Evet.
Yani ra gelse sonra lam gelse olur mu? Yok, olmaz.
Evet.
Önce lam sonra ra gelecek.
Evet.
Çünkü şurada mesela
Mütecaniseynin Mütecaniseynin son maddesinde de böyleydi. Önce sakin ba gelecek, sonra mim gelecek demiştik.
aynen öyle. Evet.
Buradaki mütekaribeynin ikisinde de aynı durum söz konusu.
Evet, şeyde hani e, Amene Resulü'nde ve'fu anna veğfir lena. Yani birinci harf lam ra tamam geldi. İkisi bir aradalar. Tamam. Birinci harf cezimli, ikincisi harekeli. Bu da tamam ama sıralama olarak tamam değil. Yani önce lam sonra ra gelmek zorunda ki idgam yapalım.
Evet.
Bu haliyle idgam olmuyor. Ha, Asım kıraatinde bunda idgam yok. Hocam e, idgam yapan kıraat var ama. Bizim için e, biz Asım kıraatini esas aldığımız e, gibi için mecburen bunu dikkate alacağız.
Evet.
Vağfir lene idgam yapmayacağız.
Evet.
E, sadece vağfir lene değil. Yani bunun örneği Kur'an-ı Kerim'de çok. Önce ra sonra lamın geldiği Kur'an-ı Kerim'de çok. Ben buraya bir örnek koymuşum tabii.
Evet.
Diğer örneklerde yeri geldiğinde aklımızda bulunsun. Önce lam sonra ra gelirse idgam ediyoruz. Diğer türlüsünde idgam etmiyoruz. Bir sonraki dersimizde sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde dersimizin başında olmak dileğiyle.
Tamamdır.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.